Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Yuvanın içerisinde beyaz beyaz tüyleri görünce hemen kazın iriliğine ve büyüklüğüne göre arkadaşlar ve kaz yatmaya başlar. Onun altına yumurtayı verebilirsiniz. Hoppala, gel bakalım. Dur, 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 dur. Tamam, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Böyle eğilmiş yarıya kadar gidince bu hayvanlar da bizim çıkarttığımız, sizin geçen gördüğünüz, ben de buraya koydum rahat bir şekilde işte geçsinler, güzeldi oluyordu. Ama buralar böyle yatınca bunlar da gece uyurken tamamen üstlerine. Şimdi ben bunları kutuda sobanın yanına koyacağım, ısıtacağım. Köpeklerimizin karnı tok. Hayvanlarımıza yemlerini veriyoruz. Bu kadar soğuk olmasına rağmen yine yumurtamızı alıyoruz. Burada da tavuklarımız. Yesinler. Hadi çocuklar bakayım. Oy! Ay, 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 ay. Mis, mis, mis. Geç şuraya. Heh. Evet. Kar kış demeden yumurtlamaya devam. O var, hem de iki tane maşallah. Bunları alıyoruz. Dur bakayım. Çok güzel. 2, yok. 2, 4, 6, 8, 10. Dur. Kızım. Au, kız, kız. Aferin benim kızım. Aferin, aferin. Aferin. Evet. Dostlar, kazlardan da görüntümüzü aldık. Durum böyle. İki tane kazımızı yatırdık. Bunun altına da 11 tane aynı büyüklükte yumurta koydum arkadaşlar.
2, 1, start. Alanı şey yaptım, alalım. Al yavrum. Belçikalara verdim şimdi. Şimdi porsuğa da bir tane vereyim. Al porsuk. Al bakayım. Al kızım. Hadi. Porsuk yemez ki. Aferin benim porsuğum. Bunlar ama yer. Hadi ye. Bunlara en azından yumurtaları haşladım. Bunlar arkadaşlar çıkmayan dölsüz kaz yumurtaları. Şimdi de kazlara yem getireceğim. Gerçekten efsane bir soğuk var arkadaşlar. Ördeğe bak, kazı kovalıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Pekin ördeğe kazı kovalıyor. Yani tarihte görülmemiş bir soğuktayız. Karda, kışta, kıyamette kanatlılar, köpekler. Kanatları toksa arkadaşlar tecrübe ettik. -30'lara kadar yaşar. Bir problem yaşamazsınız ama eğer karnında yemi yoksa kursağında o kanatlı o gece soğuktan ölür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yumurtlamış hayvanlar yine karkış demeden. Bazıları gurka gelmeye çalışıyor. Onları gurk yaptırmıyorum. Yine ışığımızı açalım da dostlar. Şunlar. Bunlar tazeler var. Beç yumurtaları. Ay maşallah. Yani alayım da bitsin bu iş. Bugünlük iyi, fena değil. Kazlara geldik. İki yumurta burada var. Bir de ördek aldım. Hayırlı uğurlu olsun.
Amerikan ördekleri ile ilgili yumurta nedir, durum nedir demişler. Bizi takip eden dostlar. Arkadaşlar daha bir tane bile yumurta yok. Yoğun bir şekilde çiftleşmeler devam ediyor, onu görüyorum. Bu kar bittikten sonra hafif güneş de açsın. Amerikanlar da patır patır arkadaşlar yumurtaya başlayacaktır. O zaman da zaten süreci sizlerle güzel güzel paylaşırız dostlar. Şu an hepsi karın üzerinde. İşte oradan kendilerine eriyen kar sularını içiyorlar dostlarım. Beçler ama maşallah. Günlük üçer beşer yumurta alıyoruz. Porsuğun arkadaşlar asaletine bir bakın ya. Porsuk! Aferin kızım. Aferin benim kızıma. He kızım, he kızım. Oh! Ayağına bastım. He kızım. Gördüğünüz normal kaz yumurtasının yavrunun çıkabileceği boyut. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi %5 çıkma olasılığı olan bir kaz yumurtası. Neden çıkmaz? Çıkım oranı neden %5? Neden çıkar? Onu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Açıyorum. Ama tabii bu yumurta bir tane, çünkü bu uzun süredir saklıyordum, kırılmıştı. Bu bozulmuş. Şansımıza. Bu da arkadaşlar neden çıkmaz dediğimiz yumurta, bir sarı, iki sarı, gördüğünüz gibi iki tane sarı olduğu dakika arkadaşlar bu yumurtanın çıkma ihtimali %5. Bu arkadaşlar burada mahsur kaldık dedik. Hemen Kürşat abi bizi aradı. Ne yapıyorsunuz dedik, ekmeğimiz kalmadı. Dedik şeyimiz, enerjimiz yok. Bitmek üzereyiz. Hemen sağ olsun. Kürşat Güler arkadaşlar. Güler Eczanesi Ordu'da. 20 yıllık abimdir. Sen de bir merhaba der misin? <laughs> Kameralara konuşmak nasıl bir şey onu da.
Ben tabii kameralara çok alışkın değilim ama herkese merhaba.
<laughs> Aynen. Aynen. Selamun aleyküm.
Bey.
Hocam aynen.
Hakan Bey.
Var ya reis, Allah razı olsun. Atabeyoğlu Lezzet Çiftliği gördüğünüz gibi bizi bu karda kışta yalnız bırakmadı.
Açıyor, yağıyor, açıyor. Ama arkadaşlar bir daha böyle bir ortamı yani bilmiyorum da onlarca yıl sonra anca belki yaşayabiliriz. Fincan arkadaşlar. Fincan evde büyüdü. Böyle işte kaçmaz. Böyle bunu severiz, severiz, severiz. Böyle elimi yer. Böyle böyle çok cici bir kızımız. Fincan. Haydi gel bakalım, gel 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 gel. Haydi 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 gelin gelin. Aferin oğullarım benim. Bizim porsuk, hadi yiyin porsuğu, yiyin. <laughs> Porsuk yat kızım yat. Yat kızım yat. Aferin kızıma benim. Aferin benim kızıma, aferin. Aferin porsuğa. Kızım, benim tatlı kızım. Benim şeker kızım. Arkadaşlar köpeğiniz böyle olacak işte, böyle. Böyle orijinal yeni çıkmış Çorumlar. Evet, hava çok sıcak. Deminki gördüğünüz porsuk aradan 2-3 saat geçti. Hala arkadaşlar yavrularla birlikte, yani dedim ya, porsuğun bu öyle göstermelik değil, doğal hali. İşte porsuk da böyle bir köpek dostlar. Maşallah yavruma. Aferin kızım. Yat kızım yat. Yani şöyle bir görüntü. Bir tane kuyunun içine girmiş, orada yatıyor.
Porsuk gülüyor. <laughs> Arkadaşlar hype puan nasıl verilir? Video önünüze çıktı. Normal videonuzu tıkladınız, izliyorsunuz. Yorumlar bölümünü kaydırıyorsunuz, bakın sağa. Kaydırdınız, orada hype diyor. Tıkladınız, aşağıya da hype puan ver dediniz, verdi. Herkese teşekkürler. Filenin altında bir kova yumurta buldum burada. Arkadaşlar şöyle atıyorsun. Bıçağı böyle şuradan bir vuruyorsun. Bir açıyorsun. Böyle böyle gidiyorsun. Evet. Bitti. Baro. Eski çiftliğe geri dönüyoruz. Kalktık ve eski çiftliğimizdeyiz. Ne diyoruz? Eski çiftliğimiz ama artık yeni çiftliğimiz. Arkadaşlar kendi bulunduğun ortamda, kendi toprağında, kendi yerinde yaptığın her şey artısı da eksisi de sana yazıyor. Onun için bundan dolayı şükürler olsun. Görüşmek üzere dostlar.